Geldi. İşte önemli olan yer bura. Şuraya abla. Onam bu bir sürü la. İyi iyi doya doya yesinler.
Elazığ'dan hakiki bal getirtiyor. Bak şuradaki gördüğün her şey organik abi.
Başlayayım mı? Action mı yani? Şimdi burası dört kişilik. Aa şu sıcaklarımızı çek kardeş. Elazığ'dan geldi tulum peyniri. Elazığ meşhur köy peyniri. Hepsi el emeği bunlar. Hepiniz gelin hadi. Ekmek kendi ekmeğimiz kardeş. Fırınımızda tereyağlayıp kızartıp vereceğiz. Vallahi ben onu severim.
Evet.
Kendimiz şey soyuyoruz, yapıyoruz patatesi falan. Öyle hazır dondurulmuş değil yani. Ben sıkısana. Patatesli, peynirli yemişler.
O kadar lezzetli ki kalkamıyor yerimden ya.
Salat, salatasını ver.
Dört kişi kahvaltı, beş kişi rahat doyar. Ne diyorsunuz?
Daha fazla.
Daha fazla mı? Bu doyurucu organik kahvaltı mı? beş yüz elli lira kişi başı. Tek kişilik kahvaltı yok. Tek kişilik isteyene iki kişilik veriyoruz. iki kişilik parası alıyoruz. Tabağınızda yemek kalırsa tabak başı on lira. on az olur la, yirmi lira. Bak hani dört kaç kişi oturdu kalktı yedik. Kaldı pide sonradan ekledik eyvallah da pide iki tane kalmıştı. Aha sıcaklar duruyor yarıları.
Ya zaten şu an on kişi yedi.
Bir de her şey gramla bizde. Ya şifa olsun.